Avengers Doomsday hakkında elli kere konuştuğumuz bir şey var. O da tabii ki Spider-Man mevzusu. Halen daha Spider-Man mevzusu tam olarak çözülebilmiş değil. Söylentiler bazen Tom Holland'ın filmde olacağını söylerken bazen de Tom Holland'ın filmde olmayacağını söylüyor. Güvenilir kaynaklar bile aralarında bölünmüş durumdalar. Tom Holland var diyor birileri, birileri de yok diyor. Durumlar gerçekten karışık, her bir ağızdan farklı bir söz çıkıyor. Ama Tom Holland'ın Spider-Man'in yanında herkesin ağız birliği yaptığı tek bir şey var. O da Tobey Maguire'ın Spider-Man'i.
You lose yourself to it.
Dostlar, bugüne kadar takip ettiğim kaynaklarda Tobey Maguire'ın Spider-Man'inin Avengers Doomsday'de olmayacağını söyleyen bir adam görmedim. Veya bir kadın da görmedim, yani öyle biri yok. Neredeyse herkes Avengers Doomsday içerisinde Tobey Maguire'ın Spider-Man'in olacağından, hatta rolünün büyük olacağından bahsediyor. Anlayacağınız Sony Tobey'den yararlanamıyor ama Marvel onu baya baya kullanacak. Bu videoda sizlere bir sürü Marvel haberinden bahsedeceğim. Sizden tek isteğim destek için like ve yorum bırakmanız. Yapanlara teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Hazır giriş yapmışken Tobey'nin Spider-Man mevzusundan devam edelim. Dediğim gibi herkes Tobey'nin olacağını düşünüyor. Bana soracak olursanız zaten çok mantıklı. Tobey ve Andrew Garfield'ın Spider-Man No Way Home'a ne kadar insan çektiğini hatırlıyor musunuz? Avengers Endgame seviyesinde izlenmişti o film. Sadece iki tane karakter var diye. Bu yüzden de Marvel bu potansiyeli kullanmak istiyor. Avengers Doomsday'de Tobey'i getirecek. Sadece onunla beraber kalacak mı bundan emin değiliz. Andrew'un gelme ihtimali de yüksek. Ama halen daha Tom Holland'ın ihtimalinin az olduğu konuşuluyor. Tabii ben böyle olacağını düşünmüyorum. Çünkü Tom Holland'ın olmaması çok büyük mantıksızlık olur. Önceden mantıklıydı çünkü iki Avengers filminin arasında Spider-Man filmi vardı. Bağlantı kurar falan diyorduk ama şimdi öyle bir şey de olmadığı için Spider-Man dört Avengers Doomsday'e hazırlık yapan film olacağından onun Doomsday'de olması gerekiyor tabii ki. Ne olacak yani, Spider-Man olayları Doomsday filmine kadar taşıyıp sonra ben yokum deyip kaçıp gidecek mi? Ya da acaba Spider-Man Brand New Day filminin sonunda Spider-Man ölecek falan mı? Düşünsenize böyle bir şey olduğunu. Şu anda farazi bir şekilde aklıma geldi bu teori. Biliyorsunuz Avengers Secret Wars'un orijinal versiyonunda Spider-Man simbiyota kavuşmuştu. Kendisi savaş sırasında ölüyordu ve Venom onu ölümden kurtarıyordu. Spider-Man o sayede hayata tutunuyordu. Aynı şekilde Marvel Spider-Man iki oyununda da gördük ki Spider-Man aslında ölmüştü. Fakat Venom sayesinde tekrardan hayata geri döndü. Acaba Spider-Man Brand New Day'in sonunda Spider-Man ölecek de Avengers Doomsday'de bu yüzden görünmeyip Secret Wars'ta Venom'un gelmesiyle beraber geri mi dönecek? Şu anda böyle bir teori uydurdum. Ama çok da mantıksız değil gibi sanki. Eğer illa böyle bir hikaye yazacaksanız Avengers Doomsday'de olmamasına gerek yok abi Tom Holland'ın. Adam film boyunca oynasın, filmin sonunda ölsün. Avengers Doomsday'in sonu bayağı etkileyici olsun, hatta Spider-Man ölmüş olsun falan. Sonra tekrardan Venom'la beraber Secret Wars'ta diriltirsiniz. Yani bilmiyorum, Marvel garip kararlar almaya başladı.
Bir de şöyle bir şey var ki hani Spider-Man'in ölümünden bahsediyoruz ya sürekli. Twitter'da herkes Tobey Maguire'ın ölümünden bahsediyor. Avengers Doomsday filminde Tobey Maguire'ın öldüğünü görecekmişiz. Ona böyle etkileyici bir an falan vereceklermiş. Yani sizi bilmem ama bence bu çok mantıksız. Avengers Doomsday'de yıllar yıllar sonra Tobey Maguire'ı getireceksin. Karısı var mı çocuğu var mı artık tam olarak bilmiyoruz hikayesini ama. Adam gelecek, yıllar sonra kahramanlık yapacak ve ölecek, öyle mi? Yani sizi bilmem ama ben bu duruma çok sinirlenirim. Bizim bir hayalimiz vardı. Sadece bizim değil, ünlü senaristlerin dahi hayali Spider-Man dördü görebilmek. Hatta Spider-Man filmlerinde Mary Jane'i canlandırmış olan Kirsten Dunst bile bu filmin gelmesini istiyor. Tobey istiyor, Sam Raimi istiyor. Ve adamlar bizlere Avengers Doomsday filminde Spider-Man dördün gelme ihtimalini tamamen yok eden bir sahne sunarlarsa bilmiyorum, bence çok sinirleniriz. Ama tabii şu da bir gerçek, en azından kafamız rahatlar. Tobey'nin Spider-Man'in dördüncü filmi gelecek mi? Andrew Garfield'ın Spider-Man'in üçüncü filmi gelecek mi? Bunları sürekli düşünüyoruz ya. İkisini de öldürsünler abi, en azından kafamızda böyle bir soru kalmasın. Tabii bu işin şakası, sizler ne düşünüyorsunuz yorumlarda yazın. Avengers Doomsday filminde Tobey geldiği gibi ölse, yani geldiği gibi olmasa bile en azından filmin sonunda ölse ne düşünürsünüz? En azından ben Secret Wars filminde üç Spider-Man'i tekrardan yan yana görmek isterim. O yüzden umarım ölmez. Spider-Man hakkında söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Bir de Avengers Doomsday'in konusuna dair yine bazı detaylar var. Tamamen yeni olmasa bile en azından güvenilir kaynaklardan bazı doğrulamalar geldi. Bundan bahsedelim. Yine ve yine Avengers Doomsday'de Doktor Doom'un gelmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi Kaptan Amerika'ymış dostlar. Galiba Marvel Avengers Doomsday'de kafayı şuna taktı. Avengers Endgame'in finaliyle Avengers Doomsday'i tamamen bağlayacağız diyor adamlar. Yani muhtemelen düşündükleri şey şu, sonuçta bunlar Avengers filmleri ya. Avengers bir, Avengers iki, Avengers üç, dört, beş, altı diye gidiyor ya. Muhtemelen herkes Marvel evrenini takip etmek zorunda kalmasın. Avengers Endgame'den sonra Avengers Doomsday'i açan bir adam her şeyi anlayabilsin, konu kaldığı yerden devam edebilsin diye böyle bir tercih yapmışlar bence. Çünkü anladığım kadarıyla Avengers Doomsday'in konusu direkt olarak Avengers Endgame'in devamı. Tabii ki de karakterleri anlamak için aradaki filmler çok önemli, izlemeniz lazım. Ama izlememiş olsanız bile en azından konuyu takip edebilmenizi istiyorlar. Ve bence bu oldukça mantıklı. Avengers Endgame'in hikayesi kaldığı yerden devam etmeli. Doktor Doom Kaptan Amerika'nın yaptığı şeye çok takıntılıymış. Çünkü bunun sebebi Doktor Doom'un Kaptan Amerika yüzünden ailesini kaybetmesiymiş. Doktor Doom'un yüzünün yarısı, hatta galiba Avengers Doomsday filminde vücudunun yarısı yaralı olacak. Ortaya çıkan iddialara göre bunun sebebi tamamen Kaptan Amerika'nın geçmişe gelmesiymiş. Artık ne yaptıysa, paralel evrenlerin dengesini nasıl bozduysa, Doktor Doom bir kaza yaşamış, bir patlama yaşamış. Bu patlamada karısını ve kızını kaybetmiş, aynı zamanda ciddi bir yara almış. Sırf bu yüzden Kaptan Amerika'dan intikam almak istiyor. O yüzden de onun peşine düşecekmiş. Twitter'da herkes Avengers Doomsday'de baya baya Kaptan Amerika versus Tony hikayesi mi izleyeceğiz? Bu resmen Civil War iki olmuş diyor insanlar. Ama tabii durum tam olarak öyle değil.
Yani evet, suçun büyük bir kısmı Kaptan Amerika'ya ait. Adam geçmişe gitti, geçmişte bir hayat yaşadı, günümüze geldi falan. Dengeleri muhtemelen bayağı bozdu. Ama sadece o değil, o zaman Avengers da suçlu. Adamlar geçmişteki Thanos'un geleceğe gelip yıkım yapmasına sebep oldular. Aynı zamanda geçmişten taşlar alıp tam olarak yerine koyamadılar. Yani yüzde altmış altmış beş kaptan suçluysa geriye kalan yüzde de Avengers'a ait. O yüzden Doom Kaptan Amerika'dan başlayacak olsa bile herkesin peşine düşecektir. Ama tabii benim temennim Doktor Doom'un amacının sadece intikam olmaması. İntikamdan ziyade Thanos'a yazıldığı gibi derin bir ark yazılsın istiyorum. Ve tabii ki bu konuda Russo kardeşlere güvenim tam. Normalde çizgi romanlarda Thanos sadece ölüm karakteri için yapıyordu yaptığı her şeyi. Ama adamlar sinematik evrende harika bir neden vermişlerdi ona. Onu yapanlar Russo kardeşlerdi. Ve onu başardılarsa bence bunu da başarırlar. Doktor Doom'a da müthiş bir motivasyon yazarlar. Ve tabii ki bu motivasyonun itici güçlerinden bir tanesi intikam da olabilir. Ama dediğim gibi intikam bunun bir alt dalı olmalı. Ana sebep tabii ki de bambaşka olmalı. Şu anda herkes Avengers Doomsday için heyecanlı değil bence. Ama az kaldı dostlar. Fragman çok yakında gelecek, yani bir ay falan kaldı. Yakın zamanda Marvel heyecanımızı körükleyecek bence. Avengers Infinity War'da olduğu gibi herkes gün sayacak, ben buna eminim. Sadece biraz daha bekleyeceğiz. Hele bir fragman gelsin. Sonrasında kim bilir neler neler olacak. Ha bir de şöyle bir şey var. Eğer Avengers Doomsday ertelenmeseydi bizler şu anda belki de ikinci fragmanı dahi bekliyor olabilirdik. Her neyse ya, geç olsun ama güç olmasın, en azından güzel bir şey olsun. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı dostlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.